Evet arkadaşlar, Tayland kırsallarında kendimizi verdik dağ yollarına gidiyoruz böyle. Yeşillikler içinde. Dün maymunları gördük, belki bugün de görürüz. Her yerde kelebekler uçuşuyor. Tam bahar mevsimi gibi buranın. Her yer kelebekler uçuşuyor. Çok yeşillikli ve doğal güzellikli bir yol. Evet, böyle gidiyoruz. Nereye gittiğimizi de bilmiyoruz. Öyle gidiyoruz. Arkadaşlar. Şu yolların güzelliğine. Evet, motorcular, modifiyeli pick-up'lar. Evet. Şimdi ana yola çıkıyoruz. Ana yoldan da karşıya gideceğiz. Evet, burada kafe tarzında yerler var yol kenarlarında. Evet, gördüğünüz gibi bakın solda böyle ananaslar tarladan köylüler getiriyor. Hemen kesiyor. Bak kilogramı yüz baht diyor. Tane beş. Bu şekilde satıyorlar. Bakın her yerde tane dört.
Ve tazecik ananaslar bakın. Baba ananas yiyecek misin? Bakın bu şekil şuradan geriye döneceğiz. Şu yola geçeceğiz. Yavaş yavaş sağa doğru yanaşalım. Bakın burada bir kafe tarzı bir yer. Böyle. Bak baba şurada da şey yapıyorlar. Bak şu saksıları yapıyorlar imalatı, gördün mü? Bakalım mı yakından? Tamam bakalım mı babacığım? Gel bakalım. Bak şu bonsai ağaçlar nasıl çiçek açmış. Güzel. Ya okey. İn.
Ne istiyor?
Tamam tamam in in. Bak diyor ağaçları gösteriyor. Evet bakın burada kadınlar da çalışıyor sürekli. Sawadika.
สวัสดีครับ
How are you today? Good. <laughs> Uh, working? Yeah, okay. My children, uh, YouTube video. Yeah, YouTube.
อะไรนะ
สวย สวย
Yes, very nice.
ลาซาด้า ลาซาด้า
<laughs>
ครับ
Evet, dur çocuğa karşılık verelim. Gel. Come. Evet gidiyoruz arkadaşlar. Yan taraflarda gördüğünüz gibi yeşillikler içinde. Dediğim gibi bir rotamız yok. Böyle gidiyoruz yeşil gördüğümüz yerlerde. Şimdi büyük bir ihtimal ana yol ya da tren yolundan karşıya geçeceğiz. Ve burada bir tane büyük göl tarzı bir yer var. Oraya gitmek istiyorum. Ta haritalarda gözüküyor. Oraya gideceğiz. Ama nasıl geçeceğiz onu da bilmiyoruz. Herhalde şurada. Yok, yanlış gittik. Nasıl olacakmış? O zaman üst yola mı geçeceğiz? Şu üst yoldan geçeceğiz herhalde değil mi? Karşıya geçelim. Şu viyadüğün üstüne. Tamam dur. Şuradan bir tur geriye dönelim.
Bak tarlalar. Çok güzel bir yol. Motor sürmek için de güzel bir hava. Evet, biraz önce alta girmiştik. Şimdi üstten devam edeceğiz. Muhtemelen doğru yol burası. Evet, doğru. Şuradaki yeşilliğe bakın. Kokonat bahçeleri vesaire. Ananas, şu yerdekiler ananas bahçesi. Evet, altımızda tekrardan bir ana yol var. Evet, çiftçilerin pikapları, kokonat bahçeleri, palmiye bahçeleri. Gördüğünüz gibi yol çok güzel, doğal güzellikle. Bu arada yollar beton asfalt arkadaşlar. Normal zift falan değil. Yani sıcakta erime vesaire yapmaz. Adamlar bir kerelik yapıyorlar, uzun vadeli düşünüyorlar. Bizdeki gibi elli kere yol yapıp yol yamayıp parayı boşa ziyan etmiyorlar. Burada akçaağaç şurubu bahçeleri. Bakın akçaağaçlar üstünde şuruplarını çıkarıyorlar, alıyorlar. Evet, burası olabildiğince akçaağaç tarlaları. Güzel bulutlu bir hava var, serin. Motor sürmek isteyenlerin, doğayla iç içe olmak isteyenlerin tercih etmesi gereken bir yer. Evet, solumuzda büyük bir tane göl var, baraj gibi, bu göl gibi bir yer. Tam olarak bilmiyorum ama. Evet, lokal evleri görüyorsunuz. Lokal yaşantı bu şekilde. Evet, lokal halkın yaşadığı evler, ortamları bu şekilde. Çiftçiler daha doğrusu burada yaşıyorlar. Tarlalarına yakın. Evet, burada yine bir ev kapalı şu anda.
Burada büyük bir bambu ağacı bakın. Çok devasa. Evet, şu markette de daha önce bir durmuştuk. Su almıştık. Böyle devam ediyoruz. Belli bir rotamız yok. Lokal yerleri gezmek istedik. Evet, lokal bir yola girdik. Bakın şu tarlaya bakın. Yani palmiye ağacı galiba ya da kokonat ama palmiye ağacına benziyor. Evet, palmiye. Biraz önce bir motorcuya uğradık yol kenarında. Biraz konuşalım hem ne, ne taraflarda, bu taraflarda güzel yerler var mı diye. Kesinlikle Tayca da yazamıyor. Bence yazması da yok herhalde. Ee, çeviriden sesle anlıyor. Ama yazamıyor. İngilizce zaten sıfır. Ee, böyle eliyle tarif etti. Biz de bu taraflara girdik. Şansımızı deneyeceğiz bakalım. Bu yol bizi nerelere götürecek. Belki de daha önce bu kadar derinlere giden olmamıştır buraya gelip de. Bakın kokonat ağaçları burada. Evleri burada. Çiftçilerin. Şu bitkileri bilmiyorum. Yağını sıkıyorlar diye biliyorum yapraklarının. Herkes ekiyor bunu. Şuradaki uzun ağaçlar akça ağaç. Şurubu için akça ağaçlar. Evet bakın çiftçiler kerestelerini kesmişler. Ağaçların büyük ihtimal yeni dikim yapacaklar. Bakın yükleme yapıyorlar şu anda. Gördüğünüz gibi. Bütün araçlar zaten modifiyeli. Evet, kesime devam. Evet, akça ağaçlar ömrünü bitirmiş artık, kesiyorlar gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi burada ustam kesiyor. Stil motorla ara gazı vere vere kesiyor böyle. Evet. Yeniden dikilecek buralar fidan olarak. Evet, evlerini görüyorsunuz. İçeride çadırlarda kalanlar da var. Yani çok büyük ağaçlar. Bence bu taraflara da uğramanızı tavsiye ederim. Hayat şehirden ibaret değil. Buralar daha güzel. Bu hemen yan tarafında da bambu. Yok, bu da akça ağaç. Evet, büyümesi bekleniyor. Bir an bambuya benzettim. Evet, şöyle kuşlar, çiçekler, böcekler. Tamer'cim sağa mı sola mı? Sağa mı gidelim? Tamam, sağa gidelim. Şöyle dağlara doğru çıkmayı planlıyoruz. Bakın kuşlar falan kaçmıyor böyle yerlerde. Sakin.
Evet bakın şu bir bambu ağacı devasal. Şu yolun güzelliğine bakın. Lokal halkın kullandığı ama bakın köy yolları da beton. Bakın gördüğünüz gibi. Aslında çok tenha bir yer yani. Bakın buraya evlere giden yollar. Buralarda beton asfalt. Bakın Akçaağaç şurubu bahçesindeyiz şu anda. Evet. Tasları görebilirsiniz üzerinde. Akçaağaç şurubu akıyor içine. Evet, yolun bittiği yer. Kumlu toprak yola girdik. Gidiyoruz, gidiyoruz. Evet, motor biraz kayıyor. Bakalım ne kadar gidebileceğiz. <laughs> Aa, bak burası kapalı işte şimdi. Evet, orman kapatmış burayı. Tamam, buradan geri döneceğiz. Bir de soldaki yola gireceğiz. Evet. Tamam. Bin. Başladı. Şu akçaağaç şeylerini çek. Evet, şurupları burada. Bakın. Kokonat kabuk, e, toprak testilerin içine birikiyor. Bakın. Tabii kimileri gevşemiş, düşmüş. Yani dediğim gibi burası en ücra köşelerinden bir tanesi. Yollar kötü. Ama artık olsun burası da. Artık tamamen tarla yolu. Ama yine de bakın buraya kadar asfalt var. Oradan bir tane motor geliyor ormanın içinden. Umarım videoyu beğenirsiniz. Ee, buraya gidelim babaya. Gelmişken bir de buraya gidelim. Kadın böyle şaşkın baktı. Çünkü turist görmeye alışkın değiller burada. Bakın lokal evler. Herkesin en azından bir pikabı var. Dere, dere kenarı bir yol büyük ihtimal. Bakın şu yeşille. Epey de bir serin. Şu ağaçların yeşili. Bakın.
Yani köpekler yolda, ortada yatıyor. Sakin. Zaten sıcaktan kendinden geçmiş köpekler. Burada bir benzin istasyonu, market. Dediğim gibi halk değişik bakıyor. Çünkü hiç görmeye alışkın değil turist. Bu şekil burada ekim var. Bakın traktörle sürmüşler, ekecekler bu yağ bitkilerinden. Muzlar, meyve bahçeleri. Burası ova alabildiğince. Yine her zamanki gibi tapınaklar sağda solda. Nasıl Tamer, güzel mi buralar?
Güzel.
Sessiz, sakin. Bakın arkadaşlar, burada hep trafolar böyle küçük küçük ve sıktır. Ya bilmiyorum sebebi ne. Elektrik ve fiber internet. Şu gördüğünüz ince teller fiber internet. Burada hep fiber. Köylerde dahi fiber internet var. İnternet altyapısı olarak gayet ilerideler. Tabii kablo kirliliği var gökyüzünde. Çünkü hiçbir zaman yer altına almıyorlar. Bunu sorduğumda muson yağmurlarında e, herhangi bir arızadan dolayı yer altında e, büzlerin içerisine su girdiği zaman arızayı bulamıyorlarmış. O şekil olmayacağı için hep gökyüzünden, yani elektrik telleriyle beraber geçiyorlar. Bakın bu yol yeni yapılmış büyük bir ihtimal. Tertemiz. Yine akçaağaç şurupları. Mükemmel bir serinlik var. Hava bugün bulutlu şansımızdan. Yanmıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi lokal evler, tapınaklar. Gelemeyenler için umarım bir fikir sahibi olurlar. Herkes keyfine düşkün. Hamaklarında uzanırlar, yatarlar. Yavaş yavaş çalışırlar. Kimsenin, hiç kimsenin bir yere acelesi olmaz burada Tayland'da. Bakın şu ormanı. Bak. Herkes kendi aleminde. Burada bir atölye var. Demir atölyesi galiba. İçerisi kapalı. Evet, bugün cumartesi olduğu için muhtemelen çoğu yerde kapalı zaten iş yerleri. Ee, zaten nasipse yarın ee, yarış için gideceğiz. Go-kart yarışları var. Ee, uluslararası bir yarış olacağını biliyorum. Çünkü değişik ülkelerden gelen ekipler de gördük iki gün önce. Tesadüfen denk geldi.
Go-kart yarışlarına gidiyoruz yarın sabahtan itibaren. Evet, burada ananas bahçesi yine, bakın ananasları çıkmak üzere. Yerde bak küçük küçük. Gördün mü? Evet, yine burada lokal yemek yerleri. Arkadaşlar Taylandları genelde evde neredeyse yemek yapmazlar. Her mahallede böyle market, restoran tarzı bir yer vardır. Yani genelde yüzde doksan dışarıda yerler. Yemek yapmazlar. Öyle bir kültürleri yok. Ee, çünkü ucuz dışarıda. Dediğim gibi doğru dürüst mutfakları vardır illaki ama çok az yani. Düşük seviyede. Bakın burada değişik kuşlar, böcekler. Böyle ormanın içine doğru ilerledik gidiyoruz arkadaşlar. Dağlara doğru. Herhalde bir altmış yetmiş kilometre Pattaya'dan uzaklaştık. Burada yine bir tapınak. Evet, gayet güzel bir Buda var. Yapmışlar renkli şekilde. Burada taşınıyorlar galiba. Gördüğünüz gibi çamaşır makinesi, buzdolabı ya da hurdacı. Evet, lokal yaşam. Ne tarafa gidelim? Buraya mı gidelim? Buraya bir gidelim mi? Gidelim. Bir gidelim bakalım. Evet, burada da kesim var. Gördüğünüz gibi. Savadika! Savadika! Selamımızı da veriyoruz arkadaşlar. İnsanlar sıcakkanlı, güler yüzlü. Tayland'ın anlamı zaten e, bildiğim kadarıyla gülen insanlar anlamına geliyormuş. Tabii başka yerlerden duyduğum, doğrusunu bilen varsa yorumlara yazabilir. Evet, tarlalar, yani burası tamamen tarım arazisi. Gördüğünüz gibi beton asfalt devam ediyor. Gidebildiğimiz kadar gideceğiz. Burada Çin kavağı da çok arkadaşlar. Çin kav çabuk yetişiyor. Kağıt sanayinde kullanılıyor ağırlıkta. Tamam. Şimdi sağa mı gidelim, sola mı? Böyle gidiyoruz. Evet, güvercinler gördüğünüz gibi gözünüzün alabildiğince meyve bahçeleri. Bütün merkezlere gelen meyve, sebze vesaire buralardan geliyor arkadaşlar. Bakın buradan toprak almışlar.
Burada bir lokal ev. Sakin, sessiz. Akça şurupları, bahçeleri. Köpekler yine burada. Herkes kendi aleminde yatıyor. Havlama falan yok. Çok nadir köpekler havlıyor. Onlar da zaten bir şey yapmıyor. Yani öyle tehlikeli bir köpeğe hiç rast gelmedim şimdiye kadar. Burada yine bir motosiklet tamircisi. Gördüğünüz gibi köyün motosiklet tamircisi. Evet. Burada budalar. Hala beton asfalt. Yine bir ana yola çıktık. Buradan mecbur sol yapacağız. Çünkü gidiş geliş. Burada da bir tane Toyota aracımız var. Yükseltme kitli. Büyük bir ihtimal motorunda da modifiye vardır. Burada gördüğünüz gibi devasal araçlar. Evet. Bura bir garaj tarzında bir yer. Yine Toyota'nın yükseltme kitli. Büyük tekerlekli. Burada yine Toyota'nın. Toyota'nın bu kabinleri çok tutuluyor arkadaş. Klasik klasik kabinli olan araçlar. Bakın bütün araçlar böyle swaplı. Bunlarda zaten bir pick-up hastalığı var. Pick-up'lara çok ilgileri var. Burada yine eski Amerikan jipleri. Bunlarda kaportası yapılıyor. Gördüğünüz gibi. Nissan'ın. Evet, eski model. Bakın bu da Toyota'nın eski kabin pick-up'lı. Burası bir garaj. Gördüğünüz gibi liftleri vesaireleri. Gördüğünüz gibi büyük bir intercooler var önde. Tamponları var. Modifiyeli tamponlar.
Roll cage'i vesaire. Titanyum, e, acaba egzoz mu? Yok. Şnorkel hava almak için. Egzoz değil. Titanyum da yapmış. Burada atölye gayet düzenli. Şurada bir tane araç boyanıyor. Preslere falan var. Jeep. Evet. Hilux'un devasal bir araç. Burada bir tane blok var, altı silindir yerde. Evet, burada araç boyanıyor. Evet. Very good. Yeah. Evet, burada müzik. Boya. Ha? Evet. Ha. Ha, burada da boya atölyesi varmış. Evet arkadaşlar. Burada da bir tane araç var. Gördüğünüz gibi. Bunlar da astar tarzında boyanmış. Bu dalgalar alınacak büyük bir ihtimal. Evet. Yani bu buraya gelip siz de canlı olarak görebilirsiniz. Hem burası bir tamirhane hem bir atölye tarzında. Gördüğünüz gibi Amerikan tarzı. dört litre motor olan bir Jeep. Burada yine bakın amortisörler rezervuarlı, özel amortisörler. Motorlar zaten swaplı, söylememe gerek yok. Çift intercooler vesaire. Burada motorlar, parçalar. Bu şekilde güzel bir yer. Böyle yerleri görürseniz uğrayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, yoldan geçerken böyle bir elektronikçiye denk geldik. Elektronik müzik sistemleri yapıyor. Bakın gördüğünüz gibi bu araçlar fuar için üretiliyor. Bakın her yeri hoparlör. Exat diye bir sistem. Bakın şöyle. Gel baba. Yan taraflarında tweeter'lar, hoparlörler. Burada elektrik girişi ya da çıkışı bilmiyorum. Gördüğünüz gibi burası atölyesi. Evet, burada da gördüğünüz gibi kaç tane alternatör var? bir, iki, üç. Ayrıca alternatörler e, su soğutmalı arkadaşlar, ısınmasın diye. Çünkü bu kadar ses sistemini çalıştırmak için alternatörler gerekli. Orijinal alternatöründen hariç üç tane, gördüğüm kadarıyla üç tane alternatör var ekstradan araçta. Evet, şu sistemde büyük bir ihtimal e, alternatörleri soğutan sistem radyatör. Küçük bir radyatör koymuşlar. Motosiklet radyatörü. Burada elektrik baraları.
Sisteme güç vermesi için. Burası ustanın atölyesi. Bunlar da fuar için. Gördüğünüz gibi diskleri falan. Modifiyeli araçlar. Yani devasal bir ses verir bu araçlar. Burada da hoparlörleri satıyor ustalar. Böyle. Lokal bir bölge burası. Güzel. Burada herkes keyfinde.